Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün özel bir röportajla karşınızdayız. Şu anda yanımda eski Yeşilçam oyuncusu Ergün Sözen var. Hababam sınıfında dahil oldu kendisi. Bugün kendisiyle çok güzel bir röportaj yapacağız. Güzel bir sohbet olacağını düşünüyorum. Nasılsınız Ergün Bey?
Teşekkür ederim sevgili Erhan. Özellikle buraya kadar gelmen ve bizi stüdyomuzda e, ziyaret etmen beni ziyadesiyle sevindirdi. İlginizden, sevginizden dolayı gerçekten gönülden teşekkürler.
Ergün Bey, e, Ertem Eğilmez'in altı tane Hababam sınıfı filmi var. E, Buna dahil oldunuz. Ben biraz sizin gençliğinize inmek istiyorum ilk başta. Hababam sınıfına nasıl dahil oldunuz ve Ertem Eğilmez'le tanışma sürecinizi biraz anlatabilir misiniz?
Sevgili dostum, bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin birinci sınıf öğrencisiyken aynı zamanda sinema yazarlığı yapıyordum. O günkü e, çok değerli bir üstadım Erman Şener'in yanında Milliyet Gazetesi'nde sinema yazarlığının tekniklerini öğrenerek muhtelif küçük tirajlı gazetelerde de olsa kritikler yazmaya başladım. İşte bu aşamada kendimi geliştirirken Ertem Eğilmez'in iki tane çok önemli filmi vizyona girdi. Salak Milyoner ve ardından gelen Köyden İndim Şehire. Bu filmler onun olgunluk döneminde kalabalık kadrolu aile filmleri yapmaya başladığı aşamada büyük olumlu etki alan ve özellikle de değerlerinizi bulunduğunuz yerde arayın, İstanbul'un taşı toprağı altındır diyerek buralara gelmeyin tarzında mesajlar veren çok doğru filmlerdi ve Deve Kuşu Kabare oyuncularıyla yapmış olduğu harika bir kadroyla oluşan filmlerdi. Kimler vardı o filmlerin içinde? Metin Akpınarlar, Zeki Alasyalar, Kemal Sunallar, Halit Akçatepe'ler, Perran Kutmanlar, Meral Zerenler, daha sonra dahil olan Tekin Akmansoylar, Leman Çıldamlılar, muhteşem bir kadroydu.
Oyuncular var.
İşte ben bu filmlere yazmış olduğum, özellikle Ertem Eğilmez açısından yazmış olduğum kritiklerle kendisinin dikkatini çektim ve bir anda beni bularak kendisi ekibine dahil etti. O zaman anladım ki aslında genç enerjilere ve genç kalemlere Ertem Bey'in özellikle ilgisi var. Çünkü onlarla yapacağı senaryo çalışmalarında güzel bir ekip oluşturmak istiyor. Netekim beni de davet ederken seninle çalışmak istiyorum çünkü ben çok güzel bir proje hazırlıyorum. Bu projenin içinde de öncelikle senaryo aşamalarında benim yanımda olmanızı istiyorum dedi. Ve arkadaşım Orhan Topçuoğlu ile birlikte, o da müzisyen arkadaşımdır ve özellikle Hababam sınıfının müziklerinin yapılmasında, Melih Kibar bestelerinin ortaya çıkmasında vesile olmuş olan çok önemli bir isimdir. Bizleri davet etti asistan olarak ve Arzu Film'de, ekipte, o tarihte çalışmaya başladık.
Ergün Bey, biliyorsunuz Hababam Sınıfı altı film olarak çekildi. Ama altı filmde sürekli oyuncular değişti. Yani aynı oyuncuları her filmde göremedik tam kadro olarak. Bunun sebebi neydi sizce?
Şimdi sevgili dostum, Hababam Sınıfı filmleri bin dokuz yüz yetmiş beş senesiyle bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında altı adet filmden gerçekten oluşmaktadır. Fakat bu filmlerin ilk ikisinde ben Hababam Sınıfı ve Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı filmlerinde tam kadro olarak hiç değişikliğe uğramadan ben ve arkadaşlarım görev yaptık. Ben de ikinci filmden sonra hukuk fakültesine devam etmek zorunda kaldığım için ve bin dokuz yüz seksen öncesi üniversitelerde çok ciddi sorunlar yaşanmakta olduğu için hocamdan izin alarak sinemadan ayrılmak zorunda kaldım. İşte diğer oyuncularda da zaman zaman benim gibi farklı kadrolaşmalar oldu. Ama esas Hababam Sınıfı'nın, o Hababam Sınıfı romanının ruhunu taşıyan filmleri olarak düşünürseniz gerçekten ilk iki veya üç filmi bu forma uygun olarak görebilirsiniz. Ondan sonraki filmler genellikle çok geniş çapta istek aldığı için biraz da uzatma serinin filmleridir ve bu uzatma filmlerinde önce kız öğrenciler okula dahil olmuştur. Örneğin dördüncü filmden sonra Kemal Sunallar, Halit Akçatepe'ler filmden, ekipten ayrılmak durumunda kalmıştır. Ama onların yerine bir İlyas Salman hocamız ekibe dahil olmuştur son iki filmde. Ayşen Gruda da ilk filmde yarışma sunucusuyken daha sonraki filmlerde önce öğrenci sonra öğretmen rolünde görev yapabilmiştir. Bu tip kadro değişiklikleri aslında altı dizilik filmde ve altı sene zarfında çekilen altı ayrı filmde ister istemez ortaya çıkar. Ama şunu söyleyebilirim ki bin dokuz yüz seksen bir senesine gelindiğinde Ertem Eğilmez aslında bu konunun daha fazla istismara yol açmaması için son noktayı koymayı da kendisi açısından gerekli görmüştür. Ertem Eğilmez altı filmin tamamını kendi çekmedi. Beşinci filmi Hababam Sınıfı dokuz Doğuruyor filmini onun yanında yetişen Kartal Tibet bizzat yönetmen olarak çekti. Altıncı filmde Ertem Eğilmez yeniden kameranın arkasına geçti ve Hababam Sınıfı Güle Güle filmini çekerek bu seriye son noktayı koydu.
Bitirmek.
Kesinlikle bitirmek istedi. E, çünkü daha fazla uzatmak olayı tamamen Hababam Sınıfı formatından çıkartacak ve belki de sıradan bir okul filmi haline getirecekti. Ama Ertem Eğilmez asla bu hatayı yapmayacak kadar tecrübeli ve olgunluk dönemini yaşayan çok değerli bir sinemacıydı.
E, şunu sormak istiyorum özellikle. Şimdi e, Rıfat Ilgaz'ın romanından çıkma Hababam Sınıfı. E, Hababam Sınıfı gerçek mi? Yoksa bir senaryodan mı ibaret? Bu çok sorulan bir soru. Bunun cevabı sizde var mı?
Kesinlikle var. Ayrıca böyle bir soru sorduğun için de çok teşekkür ediyorum. Şu şekilde çok kısaca tarihe döneyim tekrar izin verirsen. bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde rahmetli büyük usta yazarımız Rıfat Ilgaz öğretmenlik görevini ifa ederken öğretmenlik anılarına dayanarak sınıf adı altında yazmış olduğu şiirleri bir kitapta toplar. Ve o basılan kitabı anında sakıncalı bulunur, eğitim sistemini çok acımasızca eleştiriyor gerekçesiyle toplatılır ve Rıfat Ilgaz ustamız maalesef bu kitap nedeniyle altı ay kadar hapis cezası alır ve öğretmenlikten çıkartılır. İşte Rıfat Ilgaz daha sonra edebiyatçılık vasfına devam ederek bin dokuz yüz altmış dört senesine gelinceye kadar, özellikle bin dokuz yüz elli yedi senesinde Dolmuş dergisinde kendi çıkardığı, bu kez öğrencilik anılarını yazmaya başlar. Ama yine aynı Rıfat Ilgaz'dır. Yine hiç çekinmeden dobra dobra eğitim sisteminin bütün zaaflarını, bütün öğretmen-öğrenci ilişkilerini ve bu sistemde aslında düzgün bir gençliğin yetişemeyeceğini de vurgulayarak çok e, katı bir şekilde ve acımasızca eleştirir. Ama edebiyat dünyasında bu kitap bin dokuz yüz altmış dört senesinde bu Dolmuş dergisinde yazılan günlük tefrikalar roman halinde basılabilir. Bunu başarırlar. İşte e, bu romanın aynen sinemaya uyarlanması mümkün değildi. Biraz evvel de söylediğim gibi Ertem Eğilmez'in çok farklı çalışmasıyla bu senaryo hazırlanabildi ve o güne kadar bu işi tamamen reddeden sansür, sinemanın sansür heyeti kurulu bu filmin senaryosunu alkışlayarak destekledi. Ama çok enteresan bir gelişme oldu. İlk film vizyona girdiği zaman bin dokuz yüz yetmiş beş senesinin Mayıs ayında ilk seyreden Rıfat Ilgaz oldu. Rıfat Ilgaz filmi seyrettiği zaman çok ciddi bir tepki verdi. Bu dedi benim eserim değil. Benim romanım da bu değil. Burada Hababam Sınıfı adını kullanamazsınız. Bu başka bir şey olmuş dedi. Ve telif haklarının iptali için Ertem Eğilmez'e dava açtı. Arzu filmi. beş yıllık devredilen telif haklarının iptali için bu dava açıldı. Ancak bu davada bilirkişi raporu Bu filmin aslında Hababam sınıfının romanının karakterini aynen yansıttığını ve bunlara ilaveten de topluma çok faydalı mesajlar verdiğini çok net bir şekilde vurguladı ve bu dava reddedildi. İşte bu davanın reddedilmesi sayesinde Ertem Eğilmez almış olduğu telif haklarını altı ayrı filmde bin dokuz yüz seksen bir senesine kadar kullanabilmiştir. Bence çok da iyi yapmıştır. Ben Rıfat Ilgaz'ı bu davayı açtı diye asla büyük ustamızı kınamıyorum. Çünkü o eser onun evladı gibidir. İnsan evladından hiçbir şekilde taviz vermek istemez. Bunu saygıyla karşılamak lazım. Ama Ertem Eğilmez'in ortaya çıkardığı Hababam Sınıf filmlerini de Türk sinemasında bugün çok önemli klasikler haline gelmiş olmasını göz önüne alarak takdir etmek lazım. Burada da çok başarılı bir sinema uygulaması yapılmıştır ve bugün gerçekten filmlerle roman, edebiyat dünyasında ve sinema dünyasında Hababam Sınıfı adına çok önemli işlevler yerine getirmiştir ve getirmektedir.
Ergün Bey, bu home office'i bana açtığınız için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yer olmuş gerçekten. Stüdyo olmuş. E, bir sorum daha olacak benim. Adile Sultan Kasrı'nda çekildi Hababam sınıfı. Ben oraya gittim. E, yemekhane ve yatakhane de oradaydı, o okuldaydı. Onları görme şansımız olmadı. Yani oralarında müzeye açılmasını siz talep ettiniz mi? Yoksa geri mi çevrildi?
Sevgili Erhan, aslında müze olarak kullanılan yer bizim sadece ve sadece sınıfımızdır. Diğer salonlar değişken olarak kullanılmıştır. Mesela bugün o binanın üst katlarında gördüğünüz büyük salonların bir tanesi hem yatakhane hem öğretmenler odası olarak değiştirilerek kullanılmıştır çekimlerde. Keza yemekhanemiz bugün bodrum kattadır. Pek artık kullanılmayan bir mekanda depo olarak, ardiye olarak e, bina tarafından, öğretmenler evi tarafından değerlendirilmiştir. Dolayısıyla e, tuvalet aslında mevcuttur. Belki ona denk gelmediniz e, binayı gezerken. Bu kaçak sigara içtiğimiz, işte Mahmut Hoca'nın İnek Şaban'ı yakalamış olduğu dumanlar çıkartırken üstünden sahne filan. Onlar, o tuvalet mevcut. Bir de sınıfımız mevcut. Müze olarak sadece sınıfımız korundu. Zaten takdir edersiniz böyle her türlü etkinliğe, kültürel etkinliğe açık bir binanın tamamını müze olarak korunması mümkün değil. O günkü dekorlar da bugün zaten mevcut değil. Ancak sınıfı bu şekilde muhafaza etmek zorunda kaldık ama bu konuda özellikle genç arkadaşlara bu müzenin daha da gelişmiş halini Antalya'da, Kepez ilçesinde değerli belediye başkanımız, benim de meslektaşım Avukat Hakan Tütüncü'nün Amire Ateş Semt Konağı'nda yapmış olduğu Hababam Sınıfı Müzesi olarak Görmenizi tavsiye ederim. Bu müze çok daha bakımlı bir şekilde korunmaktadır bizzat Kepez Belediyesi tarafından ve yakın gelecekte de bildiğim kadarıyla Antalya Kent Müzesi'ne taşınacaktır. Çok daha değerli bir şekilde işlev yapacaktır. Bu şekilde dünyada iki tane müzesi olan bir filmde görev almış olmaktan da ömür boyu gurur duyuyorum.
İnşallah orayı da görürüz. Bize nasip olur görmek. E, sınıfla ilgili şu soruyu sormak istiyorum. Benim dikkatimi çekti. Sınıfa ben girdiğimde, baktığımda yani gezdiğimde biraz sanki ufak geldi bana sınıf. Ama yani filmde daha büyük gözüküyor dedim. Nasıl sığdılar bu sınıfa falan o kadar hani gürültü patırdı yan yana. Biraz ufak geldi.
E, çok haklısın. E, bugünkü yeni tekniklerde bilgisayarın da yardımıyla çok e, geniş mekanlarda aslında dar ufak bir mekan olarak göstermek ve çalışmak mümkün. Ama o günkü teknikte bin dokuz yüz yetmiş beş senesi ve yetmiş altı senesi itibarıyla tabii ki imkanlarımız bu kadar geniş değildi. Bir defa bilgisayar desteğimiz hiçbir zaman yoktu. Buna rağmen bugün orada görmüş olduğunuz sıralar sonradan oraya konulmuş sıralardır. Aslında yetmiş beş senesinde bizim kullandığımız öğrenci sıraları ve oturduğumuz banklar daha ufak ve o günkü okullarda kullanılan tarzda banklardı. Zaten başka okullardan oraya getirilmişti malzemelerdi. Bu nedenle oraya yaklaşık yirmi sekiz kişi falan sığabiliyorduk. Ee, onun ötesinde de işte öğretmen kürsüsü, keza örneğin müfettiş sahnesinde Ergün Örbey'in o meşhur müfettiş sahnesi gibi, Mahmut Hoca'nın gelmesi gibi bir anda sınıfın içinde otuz iki otuz üç kişiye çıkabiliyorduk.
Evet.
Bir de buna teknik ekibi dahil ettiğiniz zaman o gördüğünüz küçücük mekanda kırk kişi, kırk beş kişi çalışmak zorunda kalıyordu.
Ben de ona şaşırdım yani ufacık mekana bu kadar insan nasıl yani o çok büyük bir başarı.
Ee, tabii hareket kabiliyetimiz sınırlıydı ama buna rağmen çekimlerde hiçbir şekilde açık verilmedi ve bence son derece başarılı bir şekilde dekorlarda filme yansıtıldı.
Hababam sınıfı setinde yaşadığınız özel ilginç bir olay var mı? Anlatmak istediğiniz.
Ee, şimdi gerçekten Hababam sınıfının özellikle benim çalıştığım ilk iki filminde alınan bütün skeç sahneleri bizim katıla katıla gülerek çektiğimiz sahnelerdir. Yani Ertem Eğilmez'le o kadar yakın bir beraberlik içindeydik. Bir Münir Özkul'u, bir Adile Naşit'i o kadar sevmiştik. Bir Kemal Sunal'ı, Halit Akçatepe'yi, Tarık Akan'ı o kadar kendimizden hissetmiştik ki sanki film çektiğimizi bile unutmuştuk. Onun için bir yerde o yirmi yirmi iki yaşlarında delikanlıların hepsi sanki o film çekilirken bir ay boyunca orada oyun oynadılar. Yani eğlendiler, e, gezdiler, tozdular ve okul hayatlarını kendileri de o lise hayatlarından tekrar anımsayarak yaşadılar. İşte o sahnelerin içinde örneğin bir müfettiş sahnesi. Bizim kahkahalarla güldüğümüz sahnedir.
Muhteşem sahne.
Keza Güdük Necmi'yi sobanın içinde sığdırdığımız, sonra kafasını sobanın kapağından <laughs> çıkardığımız e, e, sahne.
Nasıl sığdı? Ben onu da merak ettim o sobayı.
O sobanın altı yoktur aslında. O soba çömelmiş bir insanın, oyuncunun üzerine olduğu gibi geçen bir makettir.
Biz tabii onu göremiyoruz.
E, tabii sadece kapağı, üst kapağı da bir insan başının çıkabileceği tarzda ayarlanmıştır. Ama bu sobanın içinden kopya verme sahnesi aslında kitabın orijinalinde de bir yerde vardır.
Gerçek yani.
Tabii tuvaletlerde çektiğimiz o tepeden duman çıkma sahnesi. Keza okuldan kaçıp duvar örerken, e, duvarı kazarken öbür taraftan Mahmut Hoca tarafından yakalanma sahnesi. Maçtan dönerken Mahmut Hoca'nın merdivenlerde bizleri yakalama sahnesi. Bunlar hep gerçekten romandan alınan bizzat sahnelerdir. Keza öğretmenlerimizi buradan pek bahsedemedik. E, bir Vakvak Rıza'nın, bir Akil Hoca'nın, bir Kül Yutmaz'ın, bir e, Paşa Nuri'nin, hani tam yazılı yapamaz bir türlü, yazılı yapacağı zaman anılarını anlatır ki o aynı zamanda Halit Akçatepe'nin babasıdır biliyorsunuz.
Kül Yutmaz. Sürekli kaynatılır.
E, sahneleri hep bizim en güzel anılarımızdır. Yani bunları münferit olarak bir anı olarak anlatmaktan ziyade bütün film bir anıydı. Kahkahalarla eğlenerek çektiğimiz, yaptığımız bir filmdi. Tabii ki burada Üstadımız Ertem Eğilmez'in büyük etkisi vardı, katkısı vardı.
Usta oyuncuları birebir böyle sırayla kaybettik maalesef. Üzücü bir olaydı. Siz bu ölüm haberlerini alınca ne hissediyordunuz?
Evet, bugün gerçekten çok ünlü oyuncularımızı, bu Hababam Sınıfı filminde özellikle sinemaya emek vermiş çok ünlü isimli, isimleri maalesef bugün kaybetmiş durumdayız. Bunlar tek tek aramızdan ayrıldıkça bir Kemal Sunal'la, bir Halit Akçatepe'yle, bir en son Münir Özkul'la, daha önce Adile Naşit'le, yönet Ayşen Gruda'yla, yönetmenimiz Ertem Eğilmez'le, Sadık Şendil senaristimizle, Umur Bugay senaristimizle, gerçekten bunlar aramızdan ayrıldıkça hep yüreğimiz cız etti.
Ayşen Gruda.
Bugün onları özellikle önemli günlerinde, ölüm yıl dönümlerinde, doğum günlerinde elimizden geldiği kadar gençlere anlatmakla, dilimiz döndüğünce onlarla ilgili bir takım yayınlar yapmakla, sosyal medyada özellikle gerçekten onur duyuyorum. Hiç değilse bu anılarımızı ve onlara olan saygımızı da yeni nesillere bu şekilde aktarma imkanına sahip oluyoruz.
Ergün Bey, birkaç usta oyuncumuzun ismini vereceğim ben size. Sizin için ne ifade ediyor? Ne düşünüyorsunuz o isimler hakkında? Böyle dört beş cümleyle bize anlatırsanız çok sevinirim. İlk önce Adile Naşit diyeceğim.
Adile Naşit o meşhur kahkahasıyla hala kulaklarımda çınlayan, bize bir film setini bir anne şefkatiyle sevdiren en değerli isimdir. Ben onu Hafize anamız olarak daima ve daima gönlümde taşırım.
Çok erken kaybettik.
Çünkü çok erken kaybettik ama onun sevgisi, onun o güzel kahkahası gönlümüzden, kulaklarımızdan hiç düşmedi.
Teşekkür ederim. Münir Özkul hakkında ne düşünürsün?
Münir Özkul'un çok usta oyunculuğu, gerçekten eğitim sisteminde olması gereken bir karakteri çok üstün bir performansla sergilemiş olması, gene Hababam Sınıfı setini bize sevdiren en önemli özelliktir. Ben gerçekten Münir Özkul'u daha önce senaryo çalışmalarında da birebir tanıdım. Ancak film setinde de o uzlaştırıcı, o babacan tavrını görünce de bizlere, yani genç oyunculara ne kadar büyük moral verdiğini asla ve asla unutamam.
Peki Kemal Sunal desem?
Kemal Sunal o güzel gülüşüyle, o sempatisiyle, o durduğu yerde insana huzur veren ve ferahlık veren sempa-, simasıyla her zaman belleklerimizde yaşayan bir isim. Kemal Sunal'ı Ertem Eğilmez'le keşfettiğinde ona bir ayrıcalık tanıdı ve dedi ki, evladım bak ben sana diyaloğu veriyorum, sen bunu tekrarlarken gerekirse kelimeleri değiştirebilirsin. Çünkü ben senin performansına, yeteneğini çok farklı bir şekilde inanıyorum. Ben bunu montajda, dublajda senin istediğin şekilde düzenlerim ki bir yönetmen için bu bir ekstra külfettir. Ve Kemal Sunal'a sadece güldürürken dahi seyirciyle iletişim kurduğunu anlayabilen, hissedebilen ilk yönetmendir Ertem Eğilmez ve onu o şekilde Yeşilçam'a kazandırmıştır.
Kemal Sunal set dışında yani yine neşeli biri miydi yoksa ciddi biri miydi?
Kemal Sunal set dışında son derece çekingen, sakin, sırasını bekleyen, hatta biraz da sessiz bir insandı. Ama kamera önüne gelindiğinde, motor denildiğinde bambaşka bir performans görürdünüz. O zaman gerçek sanatı ortaya çıkardı.
Oyunculuğunu konuşturuyordu yani.
Oyunculuğunu evet en başarılı şekilde konuşturan isimlerden biriydi.
Peki Halit Akçatepe?
Halit Akçatepe, Kemal Sunal'ı tamamen destekleyen, sanki onunla ayrılmaz bir ikili konumunda olan ama tek başına da son derece başarılı olan tiyatro kökenli, bize de aynı zamanda diğer Tarık Akan olsun, Kemal Sunal olsun, onlar gibi yakın olan ve bizi her zaman motive eden, herhangi bir hatamız, herhangi bir provada e, diyalog bozukluğumuz olduğu zaman da hemen yanımıza gelip bize destek olan çok yapıcı ve çok değerli bir karakterimizdi.
Son olarak Tarık Akan.
Tarık Akan o jön karakterine rağmen ki Hababam sınıfının ilk filminde on birinci filmi, ikinci filmi on ikinci filmidir ve Arzu filmle yaptığı aslında Ertem Eğilmez yönetimindeki son filmidir Tarık Akan'ın. O filmden sonra ben tarz değiştirmek istiyorum diyerek hocasından izin almış ve farklı bir karakterde oynayacağı projelere yönelmiştir. Buna rağmen hiçbir zaman bize bir jön gibi yaklaşmadı. Ertem Eğilmez'in de tutumuyla, onun da isteği doğrultusunda hep bizlerle beraber oldu. O da bizlerle beraber eşit şekilde yemeğini yedi, oyununu oynadı, sırasını bekledi ve her zaman o da bize destek olmuş bizim bebek yüzlü damat Fredimizdir.
Usta oyuncularımızı rahmetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Peki şu an Ergün Sözen neler yapıyor?
Ergun Sözen bin dokuz yüz yetmiş beş senesinin sonlarında, bin dokuz yüz yetmiş altının başlarında özellikle ikinci Hababam Sınıfı filmi çekildikten sonra Amatör Sinema Merkezi'ni, Arzu Film Amatör Sinema Merkezi'ni Ertem Eğilmez'in himayesi altında kurdu. Ve bu Amatör Sinema Merkezi'nde Hababam sınıfında oynayan birçok oyuncuyla bizzat yönetmen olarak kısa metrajlı filmler, fotoromanlar ki o dönemin, e, hakikaten ticari açıdan önemli etkinlikleriydi ve reklam filmleri yaptı. Bu filmlerden kısa metrajlı yapmış olduğu bir filmde de Telefon isimli bir filmde Boğaziçi Üniversitesi Hisar Kısa Film Şenliği'nde uluslararası bir yarışmada ikincilik kazandı. Bu da yine Hababam sınıfı oyuncularının kazanmış olduğu güzel bir ödüldür. Onlarla beraber bu ödülü aldı. Fakat bin dokuz yüz yetmiş altı senesinin ilerleyen aylarında üniversitede devam mecburiyeti ortaya çıktı ve kaydının silinmesi tehlikesi vardı. Bu nedenle hocasından o da izin aldı. Aynen Tarık Akan'ın ben tarz değiştireceğim, başka projelerde oynamak istiyorum tarzına ayrılması gibi. Ben de üniversite nedeniyle bu güzel ekipten istemeyerek ayrılmak zorunda kaldım ve maalesef geçen yıla kadar sinemayla doğrudan doğruya bir ilişki içinde olamadım.
Sonradan bir pişmanlığınız oldu mu? Neden keşke oynasaydım hani diğer filmlerde diye.
E, tabii amacımız şuydu, e, kesinlikle mesleğimizi elimize aldıktan sonra ki yirmi yedi senelik hukukçuluk hayatım vardır, serbest avukatlığım, bunun iki yılı askeri hakimlik olarak geçmiştir. E, mesleğimde belli bir yere gelip sinemayla da aynı şekilde devam etmek istiyordum yönetmen olarak kamera arkasında. Çünkü o dönemlerde gerçekten bir de Ah Nerede filminde, yine Arzu filmi bünyesinde yönetmen Orhan Aksoy'la çalıştım. Bunlar beni sinemaya tutku olarak gerçekten çok bağlamıştı. Hep gönlümde sinema çok önemli bir yer tutuyordu. Ancak meslek hayatımda bu iki bin on dokuz senesine kadar tekrar olamadı. Ancak sinema yazarlığı olarak tekrar devam ettim sinemayla olan bağlantıma ve iki bin on dokuz senesinde büyük ustamız İlyas Salman'la birlikte ve bizim Hayta İsmail'imiz Ahmet Arıman'la birlikte e, Hayat Birlikte Güzel isimli bir kısa metrajlı film yaptık. Bu filmde genç yönetmenimiz Mehmet Ayaz Seçkil ki kendisine buradan da sevgilerimi yollamak istiyorum. Uluslararası çapta tam on bir tane ödül kazandı. Çünkü kendisi gerçekten Yeşilçam filmlerinin hayranı olan ve bu filminde Yeşilçam'ın ustalarına adayan çok değerli bir yönetmenimizdi. Kendisini gerçekten bundan sonraki çalışmalarında gönülden destekliyorum ve özellikle uzun metrajlı çalışmalarında bize o Yeşilçam'ın tadını, tekrar Yeşilçam sinemasının o duygusal tadını, insan sevgisini yaşatacağına inanıyorum.
Onun bu çalışmasıyla da tekrar bir anda kendimi sinemanın içinde buldum. Ayrıca e, geçen yıl on dokuz Mayıs kutlamalarında Ataşehir Belediyesi'nin çekmiş olduğu bir tanıtım filminde bu kez bizim bacaksızımız Tuncay Akçay ile birlikte görev aldım. O filmde de çok geniş kitlelere hitap edebilme şansını bulduk. E, sinemayla şu andaki yaklaşımımız bu tarzda. E, proje danışmanlığı olarak çalışıyorum. Sinema yazarlığı olarak faaliyet gösteriyorum ve sinemayı gönlümde bir gerçek manevi evladım gibi taşıyorum. Ama bir manevi evladım daha var. Onu da sorarsanız ayrıca cevaplandıracağım.
Tabii öğrenmek isteriz.
Benim hayatta ikinci önemli tutkum, özellikle mesleğimde emekli olduktan sonra tango olarak ortaya çıktı. Bugün tangoya on dokuz yıllık bir emeğim var ve bu emeğim de elimden geldiği kadar canla başla devam ediyor. Tango çalışmalarımda bu görmüş olduğunuz stüdyoda e, öğrencilerimle birlikte eğitmenlik yapıyorum. Keza geceleri müsait oldukça, özellikle bu pandemi olayından önce tango danslarına düzenlendiği gecelerde e, bir spor gibi, bir hobi gibi dans edebiliyoruz. Tango beni sinemadaki eski duygulara, o yönetmenlik duygularına çok önemli ölçüde geri götürdü. Çünkü tangoda da erkekle bayanın işlevleri, kadının işlevleri birbirinden çok farklıdır. Erkek yönetici konumundadır.
Evet.
Kadın ise yorumcu konumundadır, takipçi konumundadır. Erkek komutları verir, kadın bunları başarılı bir şekilde kendi yorumuyla uygular. Ama dikkat ederseniz kamera arkasındaki yönetmenle tangodaki erkek işlevi arasında büyük bir paralellik vardır. İşte bu nedenle de iki evladımı birbirinden ayırmıyorum. İkisi de aslında benim düşünce yapımda, benim tutkularımda o yönetmenlik sevgini bana fazlasıyla veriyor.
İnsanın sevdiği işi yapması çok güzel bir şey aslında.
Evet, boş kalmamak bakımından, zihnini bu şekilde değerlendirmek bakımından, bir de hayata daima sarılmak bakımından yaşınız ne olursa olsun sevdiğiniz işi yapmanız çok çok önemli.
Kesinlikle. Ben tanıdığım için sizi çok mutlu oldum Ergün Bey. Son olarak sizi seven, takip eden insanlara bir şeyler söylemek ister misiniz?
Hayata sımsıkı sarılın. Hayatta daima sevdiğinizi yapmak için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayın. Ama şunu özellikle dikkat edin ki siz bir şeyi ne kadar çok isterseniz o kadar onu yakalama şansınız vardır. O uğurda çabalarınıza devam edin. Bakın bizim bu yaşlarımızda dahi bir sinemayı ve çok büyük keyif aldığımız bir tangoyu gönlümüzde taşıyabilmemiz tamamen onları çok sevmemize ve onları daima ve daima tutkuyla taşımamıza bağlıdır.
Bize bu imkanı verdiğiniz için, özellikle gençlere yeniden seslenme imkanı verdiğiniz için gönülden teşekkür ediyorum ve senin gibi genç arkadaşlarımız da Yeşilçam'ın bu esintileriyle karşılamış olmaktan dolayı çok mutluyum.
Asıl ben teşekkür ederim bana kapılarınızı açtığınız için. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ergün Bey ile çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Umarım memnun kalmışsınızdır. Merak ettiğiniz sorular cevaplarını bulmuştur. Bir dahaki röportajda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ben okuyorum onları. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.